Geçmişi Çatalhöyük ile 10.000 yıl öncesine dayanan, yemeğin medeniyet olduğu kadim Selçuklu başşehri, tarımın kalbi Konya'dayız arkadaşlar.
Bugün Konya'dayız.
Otizmli arkadaşlarımızı ziyaret ettik ve onlarla yemek yapma fırsatı bile bulduk.
Gerçekten çok kaliteli bir tesis.
Yani onların o kanatlarındaki desenlerdeki o mucizevi uyum çok çok güzeldi.
Eray'a baktım, bir iki adım geri gidiyor. Herhalde dedim Eray korkuyor.
Konya gerçekten erenleriyle, ermişleriyle güzel bir şehir.
Şehrin o huzurlu ruhumuzu sarıp sarmaladı.
Oradaki ilahi duyguyu, iman duygusunu gerçekten sonuna kadar hissettik.
Aşı aşa katarsan aşk olur sana aş. Aşa katmazsan aşk olmaz sana aş. Mevlana ne olursan ol gel dediği şehre geldik.
Şu an bulunduğumuz yer İpek Yolu güzergahında Anadolu'nun en büyük hanlarından biri olan Zazadın Hanı Kervansarayı.
Burası bir payitaht şehir, Mevlana şehri. Yemek bizim için bir medeniyettir. Kendisine türbe yapılan, dünyadaki tek aşçı olan Ateş Dede'nin de Konya'da bulunuyor olması aslında Konya mutfağının ne kadar güçlü olduğunun bir göstergesi.
Konya'da bu hanın içinde, bu kadar güzel tarihin içinde bu oyun mutlaka bizim olacak.
Konya'dayız. Etli ekmek istiyoruz.
Bu oyunu bugün alacağız.
Ay!
Eyvah, ne kırdın? Vallahi yanmışlar abi.
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Ah benim emirim ah. Ne çok biliyorsunuz her şeyi.
Bamyalar yanıyor. Dokunulmazlık oyunu oynuyorsunuz.
Oğlum bunlar niye çalışmıyor?
Böyle zırh görmedim ben ya. Çek, vur. Kıyasıya bir mücadele var.
Allah Emir, Allah. Caz yapma bana.
Bak şurada soğan.
Bana caz yapma. Caz yapılacak yer değil burası.
Sakin.
Soğana bak. Al.
Ne yapayım, hızlı yapıyorum. Yap işini yap ya. Sen Hızlı yap işini yap.
hızlı mı yapıyorsun? Al o zaman yap etli ekmeğini.
MasterChef yarın akşam TV8'de.